Herkese merhabalar. Bugün sizlere kuzu külbastı yapıyorum. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Hadi hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle ben üç yüz gram kadar kuzu külbastıyı şöyle küp küp doğradım. Sizler direkt de pişirebilirsiniz. Ben marinesini yapacağım. bir çay bardağı kadar süt ekliyorum marinesi için. bir çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı kadar tuzu içerisine ekleyerek güzelce bir spatula yardımıyla karıştırıyorum ve kapağını kapatıp en az üç dört saat kadar dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Ne kadar fazla marine olursa o kadar lezzetli olacaktır. Şimdi sebzelerimizi doğrayalım. Ben bir adet kapya biber, üç adet yeşil biber ve dört beş tane orta boy mantarı güzelce doğruyorum. Sebzelerimi pişirmek için üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir yemek kaşığı kadar tereyağını şöyle tavamın içerisine aldım ve altını açtım arkadaşlar. Önce içerisine bir adet doğramış olduğum soğanı ekleyerek soğanımı güzelce kavuruyorum. Soğanım güzelce kavrulurken içerisine bir tatlı kaşığı kadar toz biber, bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir çay kaşığı kadar tuzumu içerisine ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. İyice kavurduğumuz baharatlarımızın da içerisine doğramış olduğumuz biberlerimizi ekleyerek şöyle bir karıştırıyorum. Ardından içerisine mantarlarımı da ekleyerek soteleme işlemimi bitireceğim. Sotelediğim sebzelerimi bir kenara aldım. Şimdi ayrı bir tencerenin içerisine hazırlamış olduğumuz marineli kuzu külbastımızı ekliyorum. Ve güzelce yumuşacık pamuk gibi olana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika aralığında orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Pişen külbastılarımı şimdi şöyle bir kevgir yardımıyla sebzeli karışımımın içerisine alıyorum. Bu şekilde de şöyle yaklaşık bir beş dakika kadar orta ateşte kavurduktan sonra altını kapatıp sunum aşamasına geçiyorum. Evet, benim külbastım hazır. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Ben yanında patates kroket ve pilavla sunum yaptım ve yoğurtlu bir, e, meze yaptım arkadaşlar. Sizler farklı şekillerde sunum yapabilirsiniz. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim çok pratik bir tarif. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.